Coin'ini aldım %60 zarardayım. B coin'ini aldım %50 zarardayım. İşte 2 dolardan aldım coin'i şu anda 0.5 olmuş. 0.6 dolar olmuş ya. Hani ne yapacağız? Ne edeceğiz? Şu anda çoğunluk psikoloji bu. İşte 2 dolardan işte 1 dolara düştü ya da %40, %50 zarar ettim. Şu anda zarardayım. Kârdayım. Yani hani burada önemli olan şeylerden birisi, yani birkaç tane şey var. Tek bir Twitter'da girdiniz ya da işte YouTube'da ya da şurada burada tek bir kişiyi takip ettiniz. Bunu yapacağım, bunu bilmem ne. Kendi hiç araştırma etmeden birini. O kişiye yani çok da suç, kendiniz de suç. Onu söyleyeyim yani. Yani araştıracaksınız. Öğreneceksiniz. Yani çünkü paranızı koyuyorsunuz burada baktığınızda. Sonra başka işte bir tane coin'ini aşk yaşa. Aa, coin'ini aldım ben işte bilmem ne öldü bitti bu çok yükselecekti falan filan deniyor. Sepet yapmak ya da bir de şu var. Giriyorsunuz kafadan işte ne var ne yok ben buna gömüyorsunuz parayı. Ya da bir aldınız yükseltti ikinciye ne var ne yok gömüyor. O zaman onlar sıkıntı zor bunlar. İşte parçalalım yapılır mesela. Ay ay hafta hafta. Bunların her birisi ayrı ayrı yöntemler. Ben burada kısa vadeden değil de genel olarak geçmişi referans alıp coinlerden biraz bahsedeceğim. Ya bakın Ethereum sene bakın şuralarda 2017-2018 bakın nasıl bir yükseliş göstermiş. Ama sonrasında şu halving'e kadar şuradaki halving bakın düştükçe düşmüş düşüşler. Ya nereden bakın 2-3 yıl düşüş olmuş. Sonrası yani mesela şurada bakın tam şuralarda Mart'ta pandemi oldu. Bitcoin 3000'leri gördü. Ethereum 100 doların altına düştü. 100 dolar falandı şuralarda. 100 dolar. Bundan şöyle yapıyorum bu Bitcoin bazında grafik. Şuralarda ya da şuralarda bir yerde yani bir yıl sonra falan 4000 dolarda 5000 dolarda Ethereum. Halving öncesi, halving sırası, halving sonrası. Hani şurada 6 aylık bir yıllık bir süreç olabiliyor. Sonrasında bir ara bir mega boğa yaşanıyor. Yani geçmişte böyle oldu. Bunu referans alırsak, bakın örnek vereyim. Arbitrum. Yeni bir coin zaten. Çıkıyor piyasaya, yükseliyor. Sonrasında düşüş yapıyor. Sonra yükseliyor. Tekrar düştü. Hatta bakın işte 2.5'lardan geldi. 0.50 0.60'lara. AI Doge, arb Doge. arb ekosisteminde bir tane meme coin. İşte çıkmış, çıkış yaptığı zaman işte bir hype ile yükseliyor. Sonra bakın düşüyor. Sonra tekrar yükseliyor. Tekrar düşüyor. Baktığınızda şu kısa vadeden ne zaman çıkmış? 2023'te çıkmış.
Bakın işte gmx. İşte bu da çıkışını yapıyor. İşte gelmiş 90 dolara. Sonra geliyor 27-30 dolara. Sonra gelmiş 60 dolarlara. Şimdi yine 20 dolar, 22 dolarda. Bunlar gibi bir sürü örnek var. Size geçmişten mesela Holo. Çok kişiyi mutlu etti. Çok kişiyi sevindirdi zamanında. Ama bekleyeni, sabredeni sevindirdi. Ve biraz önce gösterdiğim örnekler. Her birisinde bakın. Kısa vade burası birkaç ay, bir yıl falan, hani bu da öyle. Bir yıl yükselmiş, düşmüş. Sonra yükselmiş, sonra tekrardan düşmüş kötü bir şekilde. Bakın bu da aynı, bu da aynı, bu da aynı şu anda işte. Holo'da ise nasıl bakın. Şurada dümdüz uzun bir süre gitmiş 2018'den falan 2019'larda falan çıktı piyasaya. Çıktı mı bayağı bir gündem oldu. Hani o zamanların, yani şimdi konuşuyoruz işte o TIA bilmem işte Arbitrum falan filan konuşuluyor ya. İşte bundan 3 sene 4 sene önce de o Holo Hat falan diye konuşuluyordu. Bu coin peki ne yapmış diye baktığımızda ya uzun süre bakın dümdüz gittiği bir görünüyor. Sonra bir anda şuradan çok kısa bir sürede 0.308'miş. 70'e 80'e katlamış şurada. Bakın şuradan şuraya. Ama biz burada nasıl görüyoruz ya? Şuralarda baksanıza aylarca bir iki yıl dümdüz gitmiş gibi. Şimdi şöyle yapıyorum. Kısaltıyorum bakın. Kısaltıyorum. Kapatıyorum. Geleceğini. Şöyle kısaca. Bakın. Grafiğe bakın. Yani yükselmiş. İşte düşmüş diplere. Yükselmiş. Tekrar düşmüş. Ama bizimkilere ne kadar benzerlik gösteriyor değil mi? Sonra belli bir süre daha yatırımcısı eğer sabredendiyse, çünkü şöyle oluyor. Yükseldi düştü. Sağlam düşüyor hani. Bakın burada. İlk çıktığında mesela bir hype'la çıkıyor. Sağlam düşüyor. Sonra tekrardan bir yükseliş gösteriyor. Düşüyor. Sonra burada ne bekliyoruz? Ulan ben aldım diyelim şuralarda bu arada. Kar ettim ya da ya maliyetime gelsin satacağım. Ya da şöyle böyle diyorum dedim diyelim. Geldim. Şurada. Şurada geldi ya da maliyetimi geçti azıcık. Tamam sattım. Sonrası şöyle bir şey, artık bakın aşağısı görünmüyor. Yani bu hep ihtimal dahilinde. Geçmişte yaşanmış. Yani tekrar ileride neden yaşanmasın? Bu halving sonrası. Bakın şurası halving sonrası. Şuralara falan şurada bir yerde. Nerede? Bakın işte buralar 2020'nin Mayıs'ı. Bakın şurada halving olmuş. Bakın buralarda yükseliyor, alçalıyor ama hani işte %50 düştü, %40 arttı falan filan diye değil de her ay düşünün bundan ya da parça parça ya da işte düşüşlerde ekleme yaptınız. Ya şurada satsanız çarpı 10 ya. Yani şurada bir yerde satsanız çarpı 10. Yani gelmiş gitmiş. Bu bir örnek. Bakın burada da grafiğe şöyle bakacak olursak hani deminki normalde bu logaritmik ya. Logaritmik de bu şekilde. Yani şöyle bakın.
Ya bakalım mesela, merak ettim. En dipten, hadi en dibi tutturamayız. En dibi tutturma diye bir şey yok. En dipten en tepeye kaç katlamış? 160'a katlamış. Hadi bunu geçtik. Ya şu arada mesela burada aldım, şurada şuralara geldi falan filan. Hani şimdi bizim durumlar mesela benziyor ya. Ya şuradan bakıyorum 30'a katlamış. Öldüm, bittim, ben buradan niye aldım dediği yerden çoğu kişinin 30'a katlamış mesela. Örnek. İşte devam edelim. Bakın Aptos'ta. Bakın işte yükselmiş, sonra çakılmış. Yükseldi, şimdi tekrar çakıldı. Yani işte şu hikayeye benziyor hani. Yani ben öyle böyle aynı demiyorum. Bakın şöyle baktığımızda benziyor. Yani yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Aynı mantık. Mesela başka bir örnekte bu sefer Pepe ile Shiba. Ya işte geldi, market cap'ten gideceğim. İşte bakın daha 100 milyon dolarlardan bilmem nereden, hatta sıfıra yakın değerlerden şurada 2023 yılında çıkan coin geldi. İşte 7 milyar dolar, 6 milyar dolar. Çok yükseldi. Evet, çok yükseldi hakikaten yani. Çok X yaptırdı. Yalnız daha biz o mega boğayı falan görmedik. Aynı bakın Shiba'ya geliyorum şimdi. 4 yıl önce bir de hani şimdinin değil. O zaman işte Bitcoin 60 binde. Belki şimdi Bitcoin nereye gidecek? Hani işte 100'e gidecek, belki 90'a gidecek. Bilemiyoruz şu anda. Daha yükselecek yani. Bitcoin daha yükseldi, altcoin'ler de daha yükseliyor. Alın bakın. Gelmiş. Şurada 6-7 milyar dolar, 13 milyar dolar, 14 milyar dolar. Sonra bakın çat diye düşmüş 2-3 milyar dolara. Yani burada bayağı bir ezilmiş millet. Ya şuradan alanı düşünün ya. Şurada mesela çok düşük market cap'i şuralarda. Sonra gidiyor 40 milyar dolar market cap'i. Hani bir de şey konuşuluyor işte. Ya 3 milyar dolar, 1 milyar dolar oldu. Bunlar çok büyük. Market cap'leri çok büyük. 40 milyar dolara gitmiş. Yani şuradan alan kişi için 3 milyar dolardan alan kişi 10 katından fazla yapmış mesela. Hani bunlar hep örnek. Ya da açalım eski bir coin. StormX diye bir tane coin. STMX. Bakın bu fiyat grafiği. İlk çıktı işte 2018'de falan tam Megaboğa'nın ucunda çıkmış. Çok güzel bir pump yemiş. Çok güzel fiyatlar görmüş. O zaman zaten şu 2018'de bütün coinler pump yedi. Bütün coinler çok yükseldi. Bakın burada ise hani şuralar yine halving. Bakın şurada Mayıs 2020 halving oluyor. Halving'den sonra 2021'e giriyor. 2020'nin ocağından, sadece ocağından Nisan'ın başına kadar yaptığı, yani bakın 0.003'ten gelmiş 0.078'e. Yani 20 katından fazla yapmış. Yaklaşık 30 katına yakın yapmış yani.
Baktığımızda. Yani böyle böyle hikayeler çok fazla. Burada şey çok önemli tabii. Bir sürü coin oldu artık. Yani binlerce, milyonlarca coin oldu artık. Yani herkes her gün işte Solana ağında, Bitcoin'in de artık coinleri var mesela altında. Altcoin mantığında, Bitcoin ağında falan. Hepsi birçok coin. Burada doğrusunu bulmak, elemek. Bunun için de tabii araştırma yapmak gerekiyor. Yani hangi coinler işte daha yeniler mesela daha çok rağbet görüyor. Yani çünkü fiyat hareketleri falan filan ya da her zaman daha yeni daha rağbet görüyor. Yeni çıkmışlar. Mesela bakın geçen boğada sanırım XRP. Yani diğerleri dediğim gibi bakın birisi 30 kat yapmış, biri 70-80 kat yapmış falan diyoruz. XRP ne yapmış mesela geçen boğada? Şurada. 2021. İşte 0.3'lerde 0.20, 25'i falan görmüş. 1,5 dolar yani çarpı yani 4-5 yapmış. 10 yapamamış mesela yani XRP. Çünkü onun davası falan filanı vardı. Yani işte ben şu olur işte dava sonuçlanır başarılı bir şekilde yani kendileri için. O zaman bu fiyatlar yani belki şu değerlerini bile geçer. Şu 2018 borsa bakın 2018'de gittiği yer bu. En yüksek değeri. Bu olabilir. Ya bu boğada mesela nelere dikkat etmek gerekiyor? Bazılarının tokenomics, yani token yapısı çok kötü. Yani sürekli olarak arz artıyor. Yani her geçen gün arz artıyor. Tamam hani dünyayı kurtar, atomu parçalasın. Her geçen gün arzı sürekli arttıkça şu anda fiyat paralardaki en büyük sorunlarımızdan birisi de bu değil mi mesela? Sürekli arz artıyor. Yani ne olursa olsun değerleri işte eskiye göre düşüyor enflasyon olduğu için. Yani onları falan takip etmek, araştırmak lazım. Ama genel olarak baktığımızda şu örneklerde hani mega boğa yaşandığında coinler hiç beklenmedik. Yani rasyonel bir piyasa değil bu. İrrasyonel bir piyasa. İrrasyonel bir şekilde yükselme ihtimalleri var. Bu ihtimallere göre şu anda zaten kötü yerlerdeyiz. Hani düştü, bayağı düştü. Ama geçmişte de bunu yaşamışız. Yani bundan 4 yıl önce de benzeri yaşanmış işte. Böyle gösterdik o holo örneğinde. Yani parça parça alan birisi doğru yerde sattıysa 30'a katladı, belki 50'ye katladı geçen o boğada gördüğümüz örnekte. Ama işte aldı bir yerde milletten duydu yüksekten. Sonra baktı %50, %70 düştü. Ulan ne biçim işmiş bu, ne biçim coinmiş bu dedi. Her birisi düşüyor aslında baktığınızda. Yükseldim mi de her birisi yükseliyor ama bazıları daha fazla yükseliyor. İşte sallıyorum bir tanesi 100'e katlıyor, bir tanesi 1000'e katlayanı vardı mesela geçen boğada. Vardı yani böyle hikayeler oluyor. Yani doğru yerde girmek önemli. Ya da güvendiğiniz bir proje ise işte parçalı alın. Bu tip şeyler çok önemli bence. Yani genel olarak altcoin'lerle ilgili bahsedeceğim şeyler bu şekilde. Yani enseyi karartacak bir durum yok. Hatta işte halving sonrası, her halving sonrası olduğu gibi bu halving sonrası da belli bir zamanda bir güzel mega boğayla karşılaşırız gibi geliyor bana.